Merhabalar Cansu Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Açılışta karşılaştık.
Evet.
Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor vallahi, ne olsun, koşturmaca. Ee, görüşmeler devam ediyor. Ufak tatil planları var. Öyle.
Bir Mısır'da da bir ufak tatil yaptınız sanıyorum ki.
Evet.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. İlk kez gittik. Ee, güzel bir deneyimdi bizim için. Havası güzeldi falan. Gerçi şimdi burada da artık hava güzel.
Proje okuyorum dediniz.
Evet.
İstediğiniz bir e, rol var mı mesela bugüne kadar canlandırmadığınız?
Çok var.
Ya, bahsedebilir misiniz bizden?
<laughs> Oralara girmeyeyim. Yani, e,
Ya nasıl bir kadını oynamak istersiniz?
ya öyle bir kısıtlamayı sevmiyorum ama, e, daha önce oynamadığım her türlü rolü oynamaya açığım. Yani çeşitlilik ve heyecan oluyor tabii ki o zaman daha önce oynamadığınız için. Onların peşindeyim daha çok şimdi, evet.
Yaz tatilleri olacak dediniz. Ne gibi planlar yapıldı?
Ee, biraz aile tatili olacak. Ee, şimdilik bu kadar söyleyeyim.
Erkan Bey tatildeler galiba çocukla birlikte.
<laughs> Onlar karavan tatilinde, baba oğlu aynen Bülent, e, Okan Ali, Marsel Erkan karavan tatilinde.
Karavan tatilinde. Böyle durumlar olduğu zaman orada olmak istiyor musunuz siz de?
Şu an tadını çıkarıyorum biliyor musunuz? Tek başıma oldu.
Yalnızlığı mı? <laughs> Çok mu yoruyor çocuk?
<laughs> Evet. Hiç yormuyor ama biz, e, Erkan'la, e, ikimiz, hayır.
Erkan yoruyor. <laughs>
Biz Erkan'la ikimiz, e, büyüttük ailemizin desteğiyle birlikte Marsel'i. O yüzden, e, böyle dolu dolu, e, her şeyle birlikte dolu dolu yaşadık. Tadını çıkardık üç sene boyunca. Onun için böyle ufak kaçamakların da dolayısıyla tadını çıkarmış oluyorum, çıkarıyorum yani. Bana iyi geliyor tabii ki. Erkan'a da iyi geliyor. Tek başına olmak bana da iyi geliyor. Sonra da özlüyoruz tabii. Hemen ikinci gün özlem başlıyor zaten.
Marsel büyüyor. Neler değişiyor büyürken hayatınızda?
Anlatması çok zor ama böyle her gün, e, onun büyümesine, değişimine, gelişimine şahitlik ettikçe, e, ya o mucizenin daha da bir farkında oluyorsunuz ve, e, bilmiyorum, size şükretmeyi, sizin daha farkında olmayı, anda olmayı öğretiyor diyebilirim. E, çok böyle tarif edemiyorum ama, e, böyle değişik, güzel, e, çok güzel duygular için <laughs> ağlayacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Ee, uzun süredir Marsel var hayatınızda ama baktığınız zaman Marsel'den önceki Cansu nasıldı? Şu anda anne olan Cansu nasıl? Zaman içinde mesela bir kavram oturdu mu sizde?
Ne güzel sorular <laughs> soruyorsunuz. Bunu başka bir yerde uzun uzun konuşalım.
Teşekkür ederim.
Ee, biraz felsefe konuşacağız galiba, bilmiyorum ama, e,
Ya da yani en büyük bir fark nedir sizce yani kısıtlarsak da?
yani Marsel bana, bunu net söylüyorum, anda olmayı öğretti.
Ne geçmişle ne gelecekle ilgili de bir kaygım yok. Gerçekten andayım ve o an onunla her ne yaşıyorsam, eee, yemek yediriyorsam, oyun oynuyorsam, bir yerdeysem sadece anda olmayı bana öğretti ve bu bana büyük bir hediye. Çünkü ben çok heyecanlı bir tip bir insanım. Dolayısıyla hep böyle gelecek planları falan, hep böyle ne olacak, ay şimdi ne yapacağım falan, bana daha böyle anda kalmayı öğretti. Yani en önemli şey bu benim değişimim diyebilirim.
O zaman çok teşekkür ediyoruz. Mutlu anlar diliyoruz size.
Ben çok teşekkür, çok teşekkür ederim güzel sorularınız için.
Rica ederim. Evet.
Günün tadını çıkarın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.